Arkadaşlar merhaba, bu sefer Craftman'ın Craftman'ın e, kaçıncı Survivor, dördüncü Survivor bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer Survivor oynuyoruz. Ama Minecraft arkadaş e, Craftman arkadaşlar güncellendi. O yüzden güncellenmiş oyununu oynuyorum. Yani çok güzel bence, yani güncellenmiş oyunu bakın. Her şey böyle tam olmuş. Yani her şey böyle güzel olmuş, tam olmuş. Reklam girdi. Yani arkadaşlar bildiğiniz Craftman yani gerçek Minecraft'ta o, o kadar benziyor ki. Yani adamlar gerçekçi gerçekçi yapmış sayılır. Tam gerçekçi oluyormuş. Biraz aksilik çıkmış galiba. Çünkü biraz şey değişik şeyler var. O yüzden şimdi bu oyunda arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağım. Bu oyunda Netherite külçesi, Netherite bile var. Öyle ende gideceğiz. Oyunu bitireceğiz. Şey hmm, bir de cehenneme gitsek cehennemden blaze çubukları falan filan toplayacağız. Ender, Ender gözünü, Ender gözünü oradaki blaze tozlarından keseceğiz. Bunları halledeceğiz işte. Şimdi oyunu bitirmeye geçelim biz. Bu oyun bitecek. Buraya nokta koydum. Bitireceğim bu oyunu arkadaşlar. Yani böyle şey yaptım arkadaşlar. Bu arada oyun çok kasıyor. Neden biliyor musun? Yani şey, bir de şey çektiğim için hem siz çekiyorum hem bir şey yapıyorum ya. O yüzden oyun kasıyor. Hem de acayip öyle böyle değil. Çok kasıyor. Oğlum oyun bitmiş sayılır. Çok acayip fena kasıyor. Oğlum adamlar her şeyini gerçek yapmış bu oyunun. Baksanıza. Yani kendi karakterim bile var yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Şöyle kıralım bunları. Burayı kıracağım. Bakın şimdi ne kadar gerçekçi. Yani acayip gerçekçi, öyle söyleyeyim. Odunları bile gerçek oğlum, bu ne? Crafting table'ı bile gerçek. Yani her şey gerçek. Söylemem gerek yok. Şimdi oyunu bitirmeye devam. Devam başlayabiliriz. Şimdi oyunu bitireceğiz. Oyunu bitireceğim arkadaşlar şimdi. İlk önce bir balta, bu, bu. Tamamdır. Eşyalarımızı yaptık. Ona göre şimdi kıracağım bu şeyi. Kırdık. Şimdi ben bir de taş kırsam, şunlardan kırsam yeter. Şu an bundan kıracağım. Bunlar taş değil mi? Aynen. Yok ben ama taş değilmiş bu. Şöyle koyalım buraya onu. Bu galiba normal taş ha. İnşallah normal taştır bu.
Evet, bu da normal taş. Şimdi bakayım burada normal taş var mı? Bir de bu var. Tamamdır. Bekle. Şunu da alayım da. Oh beleş be. Bir sürü beleş şey var. Tamam. Bir de burada buralardan alalım. Tamamdır. Şöyle. Bunu da kıralım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi eşyalar yapacağız. Bakalım. Bir kazma yapacağım. Taş kazma. Taş kazma yaptık. Şimdi bir de kürek yapalım. Şimdi bunları da atacağım ben. Şöyle. Basılı tutalım. Sikeceğim böyle reklamın anasını ya. Of, arada bir hep reklam giriyor, sinir oluyorum. Şimdi arkadaşlar girdik şimdi bu oyunda bu yani oğlum ne diyorum ben ya. Bir yere ev yapacağız şimdi. U F M bara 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 ma ma mana bara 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 bara. Girdik şu an çok kasıyor da. Çok kasıyor şu an arkadaşlar. Şimdi e, girdik şu an e, şey yapacağım. Baltanın neden böyle şekli böyle anlamadım. Yani kazma falan filan değişik. Kürek tamam tanıtıyor da şu bakayım. Oğlum adamlar bu çimi bile gerçek yapmış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çimi bile gerçek yapmışlar. Helal olsun bunlar kimseye. Çete mi nesi bunlar? Neyse ne, vallahi helal olsun adamlara. Adamlar her şeyi her şey Minecraft'ın hepsini almışlar, kopyalamışlar bildiğiniz Minecraft'ı. Köpek. Bu nasıl ne? Ananı sikeyim. Lan köpek.
Siktir lan.
Şimdi kaçacağım arkadaşlar.
Köpek.
Bunların bir tanesini öldürürüm, hepsi geliyor. O yüzden kaçmam lazım. Kaçayım.
Hav hav.
Arkadaşlar burada bu benim kardeşim. Kim? Yarak gibi bağıran. Hayır piç bağırma. Bakalım köy, bakalım arkadaşlar köyü bulabilir miyim?
Nasıl geldi?
Aa! Orada bir şey var.
Oğlum o ne?
Orada bir şey var.
Arkadaşlar baş bir, birinin yeri yani.
Kum ne var? Onu sattım açmayacağız.
Oğlum sus artık, sus lan.
Ana.
Sus lan ya. Oha arkadaşlar. Oğlum bu ne? Bu ne? Bir dakika, bu ne?
Bunu bilmiyorum.
Bu ne lan?
O, oha ev.
Ender Pearl da var.
Ömrü pürü at.
Oğlum bu, oğlum bunlar ne ya?
Bursa var.
Bu Ender baloncuk topuymuş bu.
Ömrü pürü aslında.
Buz da var. Bu ne? Bekle, lazım olanlar alacağım. Bir de bunu alsam. Oğlum bunlar benim bokuma lazım olanlar. Ben bunları niye alıyorum ki neyse. Bakalım bu sandıkta ne varmış? Oha! Bir sürü zümrütümüz oldu. Şimdi köy falan filan bulursak belki bu züm zümrütlerle köyle anlaşıp zümrütleri satıp köylülerden bir şey alabilirim. Altı tane zümrütüm oldu lan.
Köyden köyden Osman biz.
Mesela senin gibi orospular.
Senin gibi Osman olsun.
Oğlum biz sus artık. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Ne de o pizini
Şimdi gidiyoruz. Oğlum bunlar ne ya? Bunları kim koydu? Bu, bunları, bunları kim ekledi oyuna?
Adam adam ek gitti onlara. Adam.
Ha, adam eklememiş. Sen eklemişsin bu oyuna. Oğlum niye ekliyorsun bunları oyuna?
Ee, e.
Piç. Oha köy buldum arkadaşlar.
Hangi köy?
Aha.
Bu köy değil.
Köy bak.
Aynen köymüş. Bu köy değil ki.
Köy değilmiş. De, oğlum bunlardan hep böyle çıkıyor.
Bu ev, bu ev.
Evet ev. Ev ama kimin evi?
Bu benim evim.
Tamam senin evini şimdi soyacağım.
Ya.
Bakalım.
O, o, o kimin evi biliyor musun? Son evi, su, su.
Arkadaşlar şimdi evimi, kendi evimi kendim soyacağım.
Bu benim evim değil ki.
Ananın ama reklam girme.
Welcome to Minecraft Village. In this game, you can explore infinite worlds and build everything from the simplest of homes to the grandest castle.
Ya hep bunlar girip girip duruyor.
Tamam.
You become a crafter, gather resource, block craft, and
Hayır
Aynen.
build great building.
kesin kesin.
Or you can destroy anything you want in your world.
Aynen sen, aynen aynen.
Cubed worlds will be even more exciting when you have your own pets.
Al. Sen gerizekalısın ya.
They will help you go far, go fast, even fly around the world.
Ben bir sağlam.
O arkadaşlar bunların bir tanesini yapmak istiyorsanız kanalıma like atıp abone olabilirsiniz.
Download now and build your own world.
Osman yakıtın.
Bu, bu arkadaşlar bunu sizin oyununuza yükleyeceğim. Yani like atanlar ve abone olanlara bunları, bu oyunu hediye edeceğim arkadaşlar.
Osman yaksın arkadaş.
Bu oyun bir de ücretsiz yazdığına bakmayın.
Osman yaksın.
Yani bir dokuz, dokuz T L falan filan, dokuz buçuk T L, on T L gibi bir şey var.
Osman yaksın Osman.
Amına koydu.
Ya! Ne yapıyorsun amına kodum?
Ne be?
Motherfucker diyor. Motherfucker diyor. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar Ertuğrul tarafından saldırıyoruz. Arkadaşlar Ertuğrul tarafından saldırıyoruz. Ah, kalk lan bu. Bayılacağım şimdi. Ananı siktimin oğlu seni nasıl siktiği. Ne var baba? Ne var? Ne? No is go.
Ay ay.
Ertuğrul aldırırsan sen de bir de Minecraft bok oyna.
Ay ay ay.
Tamam oynamayacağım. Şöyle arkadaşlar bakın saman balyası. Saman balyası. Şimdi bunlarla ekmek yapacağım. Evet da. Yeriz belki yarısından çoğunu. Olur olur, onu da yeriz, bunu da yeriz, boku da yeriz. Oğlum bu ne sen mamın? Sevdiği yarak yarana varmış. Dayanabilirsen. Buğday oğlum bu nasıl buğday? Yarabbim yarabbim. Oğlum burası çok değişik bir şey ya. En sikim gece oldu. Bunun bunun geceleri kötü, gündüzleri o kadar değil yani. Var bir iyisi kötüsü. En sikim. Sevdiği yarrak yarana varmış. Siktir boktan şeyler amına varmış. Sevdiği yarrak kız yarana varmış. Yarrağım sana dayanabilirsen. Yarrağım sana. Sevdiği yarrak yarağına varmış. Dayanabiliyor, dayanamazsın sikerler. Sevdiği pancar oğlum bu Türk kalbi yarrak gibi bir şey ya. Patates yarrak, orrak, korrak, morrak, yarrak. Ama kimin yarrağı senin yarrağın. Mufi. Neyse siktir et kendimize mal mal şeyler diyoruz da. Neyse kardeş. E sen de benim, sen de sensin. Ama sen. Hı hı. Oğlum bu ne mi? Cam şişe boş mu? Oğlum nasıl meşale kapına? Sıçayım şimdi kapınıza. Size sen de amına. Oğlum imkansız bir kapı. Oğlum nasıl kapı?
Buğday. Amin. Aa, reklam girip girip duruyor da ben bu reklamla ne yapacağım ya? Bu reklamı da oyundan kaldırırlarsa güzel olur. Çünkü yani oyun güzel ama reklamı biraz şey oluyor. Abartısız kötü oluyor yani. Reklamı biraz bok gibi oluyor. O yüzden bu reklamı kaldırmaları gerek. Çünkü arkadaşlar çok kötü reklam ya. Reklam çok kötü. Ne var? Anne. Bay bay arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Cansınız ikinci bölümün gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Abone da olun ha. Bay bay.